Deniz Mehmet Emir'in sırlarına bir adım daha yaklaştı. Mehmet Emir'in aslında oldukça karanlık bir yüzü var ve Deniz'in dediği gibi Deniz'e saldıran kişi Mehmet Emir'di. Yasemin ise Murat ve Okay arasında kalmaya gün saymakta. Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra Yasemin kocası Okay'a yakalanacak. Özellikle bunda Mehmet Emir'in rolü çok büyük olacak. Mehmet Emir Yasemin'i neyle tehdit edeceğini çok iyi biliyor. Doruk ise Deniz'in bazı açıklarını bulmaya başlayacak. Deniz gerçekten söylediği kadar saf biri mi değil mi? Bunu Doruk ortaya çıkartacak. Mehmet Emir'in ise çok büyük planları var. Daha önce Mehmet Emir'in eşini de Mehmet Emir kendisi öldürmüştü. Bu gerçek yakın bir zamanda ortaya çıkacak. Ama bu gerçek ortaya çıkana kadar mahkemede Deniz oldukça zor bir durumda kalacak. Siz Yalancı dizisine nasıl bir dizi olduğunu düşünüyorsunuz? Sizce reytinglerde düşük sıralarda yer almayı hak eden bir dizi mi? İlerleyen günlerde reytinglerin artacağını umuyoruz. Fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazıp kanalımız Herkes Şok'a abone olun. Hoşçakalın.